İlk olarak arkadaşlar Google uygulamasına giriyorum. Google uygulamasına girdikten sonra sağ üst bölümde profilim bölümü var. Ona bir kere tıklıyorum. Ondan sonra güvenli arama bölümü var. Kare içine aldığım yer. Oraya bir kere tıklıyoruz. Bundan sonra yapacağımız işlem çok basit. Benimki bulanıklaştır seçeneği işaretli. Eğer filtrele seçeneğine tıklarsanız tüm artı 18 görseller tamamıyla kapanır. Kötü siteler tamamıyla kapanır. Bizim isteğimiz ise tam tersi bu sitelerin açılması ve güvenli aramanın kapanması. Güvenli aramayı kapatmak için alt taraftaki kapalı bölümüne bir kere tıklıyoruz. Eğer arkadaşlar bu işlemi yaptıktan sonra sorununuz çözüme kavuşmayabilir bazı arkadaşlarımızda. Eğer bunu yaptıktan sonra hala istediğiniz sitelere giremiyorsanız yine benim yaptıklarımı dikkatlice izleyin. Buradan çıkıyoruz. Google Chrome'a giriyoruz bu sefer. Google Chrome'a girdikten sonra sağ üst bölümdeki 3 noktaya bir kere tıklıyorum. Ondan sonra ayarlar bölümüne bir kere tıklıyorum. Ayarlar bölümüne tıkladıktan sonra aşağı iniyorum. Gizlilik ve güvenlik bölümü var. Oraya bir kere tıklıyorum. Bundan sonra yapacağımız işlem birazcık daha aşağı iniyorum. Güvenli DNS kullan. Güvenli DNS kullan bende şu anda kapalı. Eğer sizde açıksa güvenli DNS kullandığı için otomatikman bazı zararlı siteleri, istediğiniz sitelere girmeye çalıştığınız yerleri size engeller. Güvenli DNS kullan bölümünü tamamıyla kapatıyoruz. Ondan önce yaptığımız Google işleminde de filtrelemeyi tamamıyla kapatıyoruz ve tamamıyla istediğiniz sitelere girmekte rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Eğer tam tersi bir ihtiyacınız varsa, yani ben artı 18 veyahut da kötü sitelere girmesini istemiyorum telefonumun diyorsanız güvenli DNS kullan bölümünü açıyoruz. Başka bir sağlayıcı seçin diyoruz. Bunu yaptıktan sonra Clean Browsing Family Filter. Eğer Family Filter bölümünü seçerseniz tüm artı 18 siteler Google Chrome'da tamamıyla engellenir ve istediğiniz o sitelere giremezsiniz. Yani sizde eğer yanlışlıkla bu açık kalmış olabilir. O yüzden burayı kapatabilirsiniz direktmen istediğiniz sitelere girmek için. Arkadaşlar video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.